Bu kaçıncı lan? Ha, bu kaçıncı? Yine pantolon cebinde yıkamışsın lan mektubu.
Sen de onun gibi yapsana babacan. Yastığının altında sakla sen de.
Aga ne oluyor sana aga?
Lan eline.
Güney, eğer evdeki ve iş yerindeki varlığını sürdürmek istiyorsan adımlarına dikkat et. Yoksa ortada kalırsın.
Sami amca Cemre'nin bir şeyler vereceğini söyledi de Kuzey'e götüreceğim.
Sen de mi gidiyorsun?
Sen de mi geliyorsun? Nereye gidiyoruz?
Evime.
Tamam.
Kim istedi bunu senden? Kimi koruyorsun?
Mirza Çeltik diye biri.
Peki bunları polise anlattın mı?
Hayır. Çünkü önce bir delil bulmam lazım. <laughs> Tabii o zamana kadar Barış beni öldürmez.